Transfer Merkez TV'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Düzcespor Teknik Direktörü Yavuz İncedal'la beraberiz. Hocam hoş geldiniz, nasılsınız?
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Hocam şimdi devre arası da yayınımızı yaptık. Sizi canlı yayına da aldık. Şimdi kayıt yapıyoruz. Müthiş bir çekişme var. TFF 3. Lig 2. grupta. İskenderun Futbol Kulübü, Iğdır Futbol Kulübü ve Düzcespor arasında inanılmaz bir çekişme var. Arka taraftan tehditler de var. Ama özellikle bu üç takım bir ayrılmış durumda. Ligde de bu hafta deplasmanda kazandınız. Iğdır'da İskenderun'u yendi. Liderliği tekrardan devraldınız. Neler söylersiniz? Ve bir maçınız da eksik.
Evet, sevgili Abdullah, öncelikle iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Şimdi tabii grubumuz çok güçlü bir grup. Büyük bütçelerle kurulan takımlarımız var. Ve bütün takımlar lige başlarken aynı hedef uğruna başladı. Şampiyon olabilmek. Şampiyon olamazsa playoff tarafından, playoff'un oluştuğu bir ortamda bir üst lige çıkmak. Biz de takım kadromuzu oluştururken bu hedefler doğrultusunda yola çıktık. Doğru bir kadro yapılanması olduğunu düşünüyorum. Çünkü bugüne kadar elde ettikleri hem başarı, hem takım içi uyumu, hem birbirleriyle uyum bizi buralara kadar getirdi. Çünkü saha sonuçları biliyorsunuz sadece iyi futbolla alınmıyor. Takım olgusunun, takım oluşumunun da doğru insanlarla olduğu noktada ortaya çıkıyor. O da itici bir güç oluyor ve işin esas en iyi noktası da doğru oyuncu, doğru karakterdeki yapı. Bunu iyi olgunlaştırdığınız sürece saha içerisi sonuçlarına da yansıyor. Bu bizde bu dönem çok yepyeni bir takım olmamıza rağmen çok kısa sürede bu ortama uyum sağladık, açtık ve şu anda herkesin dediği, tabii bütün gruplar güçlüdür kendi ölçüsünde ama şampiyonluk hedefini daha da fazla tutan takımların olduğu bir gruptayız. Çok değerli takımlar var, çok değerli hocalar var, çok değerli yöneticiler, çok değerli futbolcularımız var bu grupta. Ve şu anda evet, kamuoyunda Iğdır, İskenderun ve Düzcespor gibi gidiyor ama ben futbol gerek teknik adamlık deneyimim, gerekse geçmişte yaşadıklarım ya da bir başka bölümde öğrendiklerim 3 takımla sınırlı olacağını düşünmüyorum. Sadece biraz diğer takımlardan avantajlı gibi gözüküyor. 6. sıraya kadar olan takımların bu işin içinde olacağını düşünüyorum.
Hocam 6. sıraya kadar dediniz. Beyoğlu Yeni Çarşı Futbol Kulübü var 31 puanda. Belki onlar playoff yarışının içinde olacak.
Yani
Ama burada hani Düzce ile İskenderun'la Iğdır'la oynayacağı maçlarda yani puan kaybı yaşama olasılığı, yani sizlerin puan kaybı yaşama olasılığı çok yüksek.
evet.
Çünkü Beyoğlu'nun da oyun anlamında iyi işler yaptığını düşünüyorum Oktay Hoca'yla. Yani burada rakiplerinizin hepsi şu an için inanılmaz bir mücadele veriyor.
Evet.
Onlar da playoff yarışının içine girecekler ve çok zevkli bir lig.
Evet, evet. Maalesef. <laughs> Ama şöyle, yani her kesim tarafından bir üç takımın bu işte gideceğini düşünüyor. Tabii ki buna belli bir periyoda kadar katılıyorum ama 6. sırada olan takımın da bu işte dahil olduğunu, çünkü daha önümüzde 14 tane maç var sevgili Abdullah. Mesleki deneyimim, yaşadıklarım ya da gördüklerim bana bunu söylememi gerektiriyor, düşünmemi de gerektiriyor. Çünkü futbolun hiçbir zaman dünü yok. Futbol bazı şeyleri affetmiyor. 8 puan, 9 puan geride kalan takımlar bile çok güzel bir ivme yakalıyorlar. Ve yukarı tırmanma şansları, şampiyonluk potasının içerisinde olma şansları doğuyor. Bakın diğer gruptaki bir takımımız 9 puan öndeyken oynadığı bir 4 maçlık periyottaki şanssızlık diğer takımları da şampiyonluk potasına soktu. Bu da bir deneyim.
Şimdi hocam 13 hafta öncesine gidiyorum. 9. haftaya gidiyorum. Şimdi alınacak 39 ile 42 puan arası var.
Evet.
42 puan arası bir puan var.
Evet.
Kimisinin 39, kimisinin 42. 13 hafta öncesine gittiğim zaman Kuşadası Spor 17 puanla lider, Düzcespor 16 puanla ikinci, İskenderun 15 puanla 3. sırada. Yani şimdi bu süre zarfından sonra İskenderun'la Düzce yukarı giderken Kuşadası aşağı gitmiş.
Evet.
5. sırada da Yeşilyurt var. Malatya Yeşilyurt'ta. Şimdi Malatya Yeşilyurt şu an kaçıncı sırada hocam baktığımız zaman 14. sırada. Yani bu bir ivme meselesi.
Evet.
Her an her şeyin değişebileceğini gösteriyor. Ama tabii bu üç takım devre arasındaki yaptığı takviyelerle de biraz ön plana çıktı.
Evet.
Şimdi çünkü Alagöz Holding Iğdır Futbol Kulübü'nü çok ciddi takviyeler yaptı. İşte İbrahim Alan'ı aldı veya Mert Örnek'i aldı ki Mert Örnek Süper Lig'den gelmiş bir transfer. Batuhan Süer'i aldı ki daha çok isim sayabiliriz bu konuyla alakalı.
Evet.
Şeye baktığımız zaman, İskenderun Futbol Kulübü'ne baktığımız zaman Yasin Yener, Erdinç Pekgöz gibi çok değerli isimleri aldı.
Evet.
Düzce de bundan geri kalmadı. Düzce'de iyi transferler yaptı.
Evet.
Timur Kosovalı gibi, yani geçen ilk yarının Sivas Belediye'de çok iyi performans gösteren bir oyuncusunu aldı. Kalesinde Ersin Aydın gibi çok Rıdvan geldi.
Rıdvan Özdemir gibi, evet.
Oğuzhan'dı yanlış hatırlamıyorsam orta sahaya.
Oğuzhan sezon başı vardı bizde.
Hayır hocam, orta sahaya bir takviye daha yaptınız.
Semih, Ankara Spor'dan Semih.
Semih'i aldınız, evet. Şimdi bunları düşünecek olursak bir de Murat Güldöral gibi bu sezon çok iyi performans sergileyen bir oyuncu var.
Evet.
Yani siz bu noktada bu üç takım ciddi takviyeler yaptı ve ön plana çıktılar. Bu bir açık.
Tabii yani şimdi şöyle artık ligin şekli her geçen hafta belli olduğu için oynanan maçlardan sonra ve skorlar ister istemez mevcut kadronuzu güçlendirme ihtiyacı hissediyorsunuz. Çünkü belli bir havayı, belli bir atmosferi yakalamışsınız. Tabii ki güçlendirici vasıflar devreye giriyor. Evet, biz de diğer takımlar gibi ihtiyacımız olan bölgelere gerçekten değerli, yetenekli arkadaşları transfer ettik. Ama bakın biz Düzcespor olarak şöyle bir yol izledik. Önce takım olma yolu, sonra yukarılarda tutunma ve yukarılarda tutunduktan sonraki bizi götürecek hedefe doğru odaklanma. Biz öncelikle takım olgusunu geliştirdik. Yukarılarda tutunduk ve bizi hedefe götürecek bölüm yola da girdik. Değerli oyuncularımız var, kaliteli oyuncularımız var. Diğer takımların oyuncuları da çok değerli, kaliteli. Şu anda rakiplerimizle belli bir dengeye ulaşabilmek için tabii ki o transferleri yapmak zorunluluğumuz doğdu. Çünkü biz diğer takımların inanın diğer biri Iğdır olsun, İskenderun olsun, belki çoğunun 7'de 8'de birine kurulan bir takımız. Böyle bir takımın mücadelesi kolay değil. Bence oyuncularım saygı duyulacak oyuncular. Yönetimimiz, başkanımız saygı duyulacak insanlar. Biz bu yarışın içindeyiz. Bu kadar 7-8 kat aşağıda olan bir bütçeyle yolumuza devam ediyoruz.
Peki hocam, şimdi fikstüre de baktığımız zaman bu hafta Aksaray'la oynayacaksınız. Geçen sezon playoff'ta karşılaştığınız bir rakipti. Neler söylersiniz hocam? Aksaray'da son haftalarda kötü gidişat vardı. Bu hafta o kötü gidişata son verdi. Cüneyt Hoca da çok değerli bir teknik adam.
Evet, şimdi sevgili Abdullah, biraz önce de dedim ya, grubumuzda ilk 6 sıra içerisinde olan takımların belirli hedefleri var. Nedir? İşte eğer birinci olamazsam en azından playoff şansını yakalayayım. Aksarayspor takımı da bu düşünce içerisinde olan bir takım. Grubumuzun sezon başında ciddi transferler yapan, hedefini koyan bir takım. Bundan sonraki her maç zor. İnanın biz Aksarayspor, Çarşamba Spor ya da Siirt Köy Hizmetleri diye inanın ayırt etmiyoruz. Sadece oyun felsefemizi koyduğumuz hedefin içerisinde daha iyiye ulaşma adına mücadele veriyoruz. Diğer takımlar gibi. Diğer takımlar da çok değerli. Onlar da bu savaşı veriyor, mücadeleyi veriyorlar. Sadece amacımız bulunduğumuz konumu en iyi şekilde lehimize çevirebilmek. Bunun mücadelesini veriyoruz inanın.
Peki hocam, yine de hani sizi köşeye sıkıştırmaya çalışmam ama siz çok naif bir şekilde yorumlarınızı yaptınız hocam. Şimdi genel olarak baktığımız zaman da çok zevkli bir mücadele olacak. Biz de bekliyoruz. Ve şunu söyleyebilirim ki Düzcespor'un iç saha performansı çok iyi. Yavaş yavaş bu deplasmana da yansımaya başladı. Son olarak Kuşadası'nda deplasmanda mağlup ettiniz.
Evet.
Rakiplerinizden biriydi. Bakalım neler olacak, bizim için çok zevkli olacak.
Şimdi güzel şeyler olacak. Şöyle, hedefli takımlar özellikle artık tamamen bir yarış içerisinde. Yukarıda özellikle ilk üç içerisinde bulunan takımlar kolay kolay kaybetmiyor.
Evet.
Bu zevkli bir hale getiriyor. Bence yarışın keyifli hale gelmesi, ne kadar takımlarımız hedef noktasında çoğalırsa yarışın daha keyifli olacağını düşünüyorum. Çünkü oyun kalitesi, futbol kalitesi, tabii bunlar hep fair play çerçevesi içerisinde olsun. Biz istiyoruz ki şampiyonluğu gerçekten diğer takımlar kadar biz de istiyoruz. Iğdır olsun, Ordu olsun, Aksaray olsun, İskenderunspor olsun, biz olalım istiyoruz. Bunların centilmenlik ve fair play çerçevesi içerisinde olması futbol adına, bir futbol adamı olma adına en büyük dileğimiz. Bütün rakiplere, ligin 15. sırasında bulunan, 2. 5. 10. sırada bulunan takımlara da çok büyük saygı duyuyoruz. Biz ana hedefimiz şu: istikrarı korumak, dengeli gitmek, sabırlı olmak ve ligin sonunda da gerçekten bu işi hak ediyorsak zirvede olmak istiyoruz.
Peki hocam, umarım en kısa sürede de istediklerinize ulaşırsınız. Umarım en kısa sürede de tekrardan yüz yüze gelme şansına nail oluruz.
Çok teşekkür ediyorum. En azından duygularımızı, dileklerimizi, düşüncelerimizi kamuoyuyla paylaşan bir yönünüz olduğu için programlarınızı izliyorum sevgili Abdullah. Çok olumlu da buluyorum. Evet, bazen bizi köşeye sıkıştırmak istiyorsunuz <laughs> ama biz yine aynı bu felsefeden gidelim. Çok güzel bir yayıncılık yapıyorsunuz, takdir edilen. Dilerim bütün takımlar hakikaten bir yere gelsin.
İnşallah hocam. Biz de tabii daha kaliteli programlar yapmak istiyoruz. Bununla alakalı çalışmalarımız da devam ediyor. Konya'da yayın yapan bir ulusal kanalda Alt Ligler adı altında bir programa başlayacağız. En kısa sürede de bunu hayata geçireceğiz. Umarım sizleri de tekrardan Konya'ya getirmek nasip olur. Burada bir yayında konuk olarak almak isteriz sizi.
Teşekkür ediyorum sevgili Abdullah. Evet, ben de Konyalı olduğum için herhalde önceliği verirsiniz bana. <laughs>
<laughs> Tabii ki hocam, neden olmasın? Yani böyle bir planımız var. Ben en çok şunu istiyorum hocam. Şu an şampiyonluğa geçmiş en önde bulunan 3 teknik adamı bir arada yayına almak istiyorum. Dostane bir şekilde bir yayın yapmak istiyorum. Hem de bu esnada bu yayını yaparken de bu 3 kulübün alt liglerin sesi olarak diğer kulüpleri temsilen de çok daha böyle farklı bir yayıncılık yapmak istiyorum. Umarım bunu gerçekleştiririz.
Mükemmel bir düşünce. Bu saydığınız Düzcespor'da dahil, İskenderun olsun, Iğdırspor olsun. Şu anda diğer takımlardan birkaç adım önde avantaj gibi gözüktüğü için biraz ön plana onları alıyorsunuz, haklısınız. O üç kulübün futbolcuları da, teknik adamları da, yönetimleri de, taraftarlar da bizim için çok değerli. En azından Türk futboluna çok güzel sunumlar yapıyorlar. Dilerim aynı platformda bulunmak, sohbet etmek, konuşmak, futbol adına güzel şeylerin oluşması düşüncesini hep beraber ortaya koyarız.
İnşallah hocam. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Başarılar diliyorum hocam.
Ben de çok teşekkür ederim sevgili Abdullah. Sevgiler gönderiyorum.
Sağ olun.